Gençler selam.
<laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün NOVARTS kanalımıza yeni bir eğitim videosu çekiyoruz ve bugünkü eğitim videomuz <laughs> doğuruyoruz hocam.
Doğum nasıl yapılır? <laughs>
Doğutturuyoruz.
Siktir git evet Rock'ta oynadım. Kesersin. Tıt.
Her neyse, bugün Überschlag öğreniyoruz sizinle. Überschlag nasıl yapılır ve iki versiyonunu öğreteceğim. Bir fake versiyonunu, bir de normal orijinal düz Überschlag'ın versiyonunu öğreteceğim. Normal Türkçe'de öyle deniyor. Gözüme böcek girdi. Front handspring de diyebilirsiniz parkur açısından, free running açısından front handspring de diyebilirsiniz. Daha fazla konuşmaya gerek yok. Hemen videoya geçelim. Let's go. Evet, bugün bu iki hareketi öğreniyoruz. Agalar, şimdi ilk önce bu hareketi yapabilmek için ilk önce amuda kalkabilmeniz lazım. Durmanıza gerek yok, sadece kalksanız yeter. Eğer bunu yapabiliyorsanız zaten bu hareketi yaparsınız demek.
Neden yapamadığımı şimdi anladım. <laughs>
Şimdi hocam, ilk önce bu harekette düşmekten korkmamanız lazım. Bu harekette düşmekten korkarsanız olmaz. Yani böyle çıkacaksınız. Böyle düşeceksiniz. Çimende deneyin, yumuşak bir alanda deneyin, betonda denemeyin. Vallahi götünüz kırılır, söyleyeyim.
Öyle.
Onun dışında şimdi bu hareket birazcık esneklik isteyen bir hareket ama iki versiyonu var. Bir şu şekilde direkt çift el inme versiyonu var. Atayım hemen. Böyle bir şey. Hiç sevmem. Bu tarz bir olayı var bunun da. Öteki versiyonu biraz daha esneklik ve daha çok pratik isteyen bir versiyon. Şimdi ilk önce bunu yapmak için dediğim gibi kendinizi arka tarafa bırakabilmeniz lazım. Yani amuttan köprüye düşebilmeniz lazım. Sadece düşmeniz lazım. Ve düzgün inin lütfen ve yumuşak bir alan kullanın. Özellikle köprüye düşeceğiniz zaman altınıza bir minder koyun. Minderiniz yoksa ceket koyun, bir şey koyun. En ufak bir darbeyi engellemesi bile size yeterli. Hemen ben bir tane düşeyim köprüde.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Boğaziçi Köprüsü.
<laughs>
Gördünüz mü?
Eğer bunu yapabiliyorsanız yapmanız gereken tek şey, çıkacaksınız abi. Bu. Ellerle de sektireceksiniz arka tarafa doğru düşerken. Yani şınav çektiğinizi düşünün, yukarı doğru ittirdiğinizi düşünün kendinizi. Ellerle ittirip çekiyorsunuz ellerinizi. Bu kadar. Sonra yavaş yavaş düzelmeye başlıyor. Böyle oluyor. Bu biraz daha kekomsu tarzı.
Böyle oluyor, sonra biraz daha ilerliyorsunuz. Sonra biraz daha gelişmeye başlıyor ve bu hale geliyor. Bu şekilde geliyor. Öteki türlü tek ayak yaptığınız ise tamamen pratik. Yani nasıl söyleyeyim? Yani şunu düşünün, aynı bu hareketi. Aynı bu hareketi diğerinde yapıyorsunuz. Bir ayağınıza inmeye çalışıyorsunuz hep devamlı. Hemen önermem direkt bu hareketi çalışmayın çünkü dizinize zarar verebilir, diziniz içe doğru dönebilir. Kötü failler doğabilir ortaya. Dediğim gibi zamanla pratik yapa yapa çalışın. Şimdi ben bir tane daha o açık ayaklı flash kick müthiş. Bu Berşi'deki abi işte front handspring'in açık ayaklısı versiyonunu atayım bir daha. Yani mesela dizim görmüş olduğunuz gibi çöktü. Çok yorgunum hocam. Yüzümden yorgunluk akıyordur buradan.
Evet. Dünden kalma.
Her neyse aynen güzel bir antrenman yaptık, yorulduk bayağı. Her neyse. Şimdi hocam burada fake'ini deneyeceğiz. Fake'i ise cartwheel gibi aslında birazcık. Bunu yapabiliyorsanız fake her türlü yaparsınız. Yani diğer Uberschlag'ı da yapmayabilirsiniz. Sizin tercihiniz size kalmış. Aynı cartwheel'i yaparak belinizi, ayaklarınızı ve omuzlarınızı çevireceksiniz. Tabii ellerinizi koyduğunuz yönde birazcık önemli bu harekette. Bu harekete girerken düz girmeniz lazım, yan değil. Cartwheel'den çıkarmak için yan gösteriyorum bir daha. Bu şekilde vücudunuzu çevirmeye çalışın devamlı. Böyle yavaş yavaş çevirmeye başladıktan sonra ise böyle biraz daha dönmeye başlıyor. Fark ettiyseniz ayak bileğimi tekrar şuraya koyuyorum. Ayak bileğim bu tarafa geriye bakıyor. Ayak bileğim eğer karşıya bakarsa zaten vücudum direkt karşıya doğru kaçacak. Normal yürürmüş gibi düşünün. Ayaklar karşıya baktığı için karşıya doğru gidiyor. Aynı mantık. Şimdi arkadaş bakın. Bunu yapıyorsunuz. Kartwheel'de elleri nasıl koyduğunuzu gösterdim. Bu sefer yan değil, düz bir şekilde girmeniz gerekiyor. Aynı şeyi düz girerek yapın ve kalçanızı, ayaklarınızı, omuzlarınızı ve belinizi çevirmeniz lazım aynı anda. Ondan sonra hareket bu şekilde olmaya başlıyor. Başlarda şunlar olabilir bakın. Şöyle göstereyim. Böyle düşmeler falan, eller burada kalmalar vesaireler. Hepsi olur. Olur yani, çok kasmayın kendinizi. Yavaş yavaş zamanla yapın bu hareketi. Pratik yapın bol bol. Çünkü esneklik isteyen bir hareket. Belinizi esnetin. Esneme antrenmanları yapın devamlı. Ya bu hareketler de çok işinize yarar. Kick, flak, bu tarz hareketlerde. Normal taklalarda bile yarıyor zaten, o ayrı mesele. Yani dediğim gibi eğer esneklikle çalışırsanız eğer bu şekilde bu hareketleri çok çok daha rahat yaparsınız. Ama ben esneyim zaten, ben bu hareketi kolay yaparım diye düşünmeyin. Çünkü normal esneklikle hareketlerde yapmış olduğunuz ve kullanmış olduğunuz kaslar çok farklı. O yüzden o kaslar bunları yapa yapa esniyor. Oo yani bir sürü. Aklınıza gelemeyecek kadar. Şimdi ben bir kere daha yapayım, sonra videoyu bitirelim artık.
Easy peasy bora. Bora.
Doğru.
<laughs> Evet, biz NOVARTSFREERUN. Üstümde tişörtüm yok bugün maalesef. Çok sıcak hava. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum atmayı, istediğiniz video varsa eğer videoları söyleyin abi yorumlara yazıp. Öyle biz de çekelim. Bir de kanala abone olmayı unutmayın. Kanalımızın aboneleri yükselmiyor. Lütfen abone olun. Teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. Let's go.
Bye bye.